Çocuklara uygun olmayan bölümleri olan birçok çizgi filmi inceledik. Bunların içinde Adventure Time, Sürekli Dizi, Esrarengiz Kasaba ve Gumball vardı. Biraz örnek verebilecek olursak Adventure Time'da Finn'e taciz eden palyaçolar ve özel bölümdeki bu kız. Sürekli dizide halüsinojen etkisine girmeleri, Esrarengiz Kasaba'da ergenlik üzerine şakaları ve son olarak Gumball'da patlıcanın kullanımı tüm bunlara örnek. Fakat bugün Cartoon Network'ün en karanlık animasyonlarından birine bakıyoruz. İzleyenlere cehennemi yaşatan fakat izleyenlerden bunu tamamıyla saklayan bir dizi. Dizide izlediğiniz her bir detay özellikle oraya konulmuş. Sizin bu detayları fark etmeniz bekleniyor. İzlediğim en iyi animasyonlardan biri ve ister izlemiş olun ister izlememiş olun. Bu videoyu hepiniz için yaptım. Bu yüzden bölümleri kısa bir özet geçeceğim. Ondan sonra da cehennemin derinliklerine beraber ineceğiz. Ben Doğukan Adal ve iyi seyirler diliyorum. Eğer video hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın çünkü gerçekten fazla efor sarf ediyorum. Ayrıca son günlerde arkadaşımla alakalı kötü bir haber aldım. Sonra memurun yaptığı bir hatadan dolayı 6 haneli bir para cezasına çarptırıldık. Onunla alakalı git gel, onun dışında bıçak çekilme olayları falan bir sürü saçma sapan olaylar yaşadım. Hayatımın en boktan zamanlarından bir tanesi ve stresten uyuyamıyorum bile. 7 saat uyudum 3 günde. Ve sözüm gereği 17.00'a bu videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Zevkle yapıyorum ve bolca kahvenin etkisiyle. Sadece videoyu beğenip yorum atarsanız tamamen destek vermiş olursunuz. Gerisine hiç gerek yok. Teşekkür ederim. Ayrıca bu kanalın bir sponsoru yok. Bu yüzden destek olmak isterseniz ve yeni kılıflar isterseniz 3 al 2 öde kampanyamız şu an mevcut. Aşağıda linkler var. Hadi videoya geçelim. Over the Garden Wall. Dizi normalde 2004'te planlansa da 2014'te çıkış yapıyor. Dizinin yapımcısı Flapjack ve Adventure Time yapımlarında rol almış seçkin biri. Dizi ise baştan sona sembolik şekilde ilerliyor. Bu noktada size anlatacağım her türlü detaya dikkat etmeniz lazım. Çünkü cehennem detaylarda gizli. Dizi totalde 10 bölüm ve bunun bile bir anlamı var. Dizi iki kardeşin ormanda kaybolmasıyla başlıyor. Büyük kardeş Wirt, küçük kardeş Gregory. Ormana nasıl geldiklerini bilmiyorlar. Eve dönüş yolları hakkında hiçbir fikirleri yok. Büyük kardeş Wirt ne kadar tedbirli de olsa küçük kardeş pek de öyle değil. Bu küçük kardeş ormanın derinliklerine gitmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Kaybolmamak için de etrafa şekerler bırakıyor. Böylelikle maceraları başlıyor. Küçük bir değirmen görüyorlar ve onları yaşlı bir oduncu karşılıyor. Bu oduncu ormanın ne kadar tehlikeli olduğundan ve etrafta dolaşan bir canavarın olduğundan bahsediyor. Kaldığı değirmen onun bile değilmiş. Oduncu bu sırada ağaçların içinden akan yağ ile fenerine yakıt yapıyor. Fakat bu yakıt onun için her şeyden daha önemli. Fakat bizim Gregory'nin bıraktığı şekerler bir kurdun dikkatini çekiyor ve bu kurtla savaşta bütün bu alan dağılıyor. Kurt aslında siyah kaplumbağalardan birini yiyen sıradan bir köpekmiş. Tabi bizim saf safalaklar oduncunun tüm emeklerini darmadağın ettiği için oduncu sinirlenip onları kovuyor. İkinci bölüm. Wirt ve Gregory ormanda yollarına devam ediyorlar. Karşılarına mavi bir kuş çıkıyor. Bu kuşun adı Beatrice. Beatrice'in dediğine göre ormandan çıkış yolunu biliyormuş ve bu iki kardeşe rehberlik edebilirmiş. Böylelikle Pottsfield adında bir kasabaya geliyorlar. Bu kasabada herkes balkabağı Ve hasadı bekliyorlar. Bu sırada bizim saf kardeşlerimize kazı görevi veriyorlar. Fakat kazdıkları yerden iskeletler çıkıyor. Daha sonra anlıyoruz ki burada herkes ölüymüş ve mezardan çıkan iskeletler balkabaklarıyla giyiniyormuş. Ve tüm bu balkabağı halkının tanrı olarak gördükleri daha büyük bir balkabağı varmış. Bu varlık Enoch ve ilginç olansa yaşadıkları Pottsfield adındaki bu kasaba gerçek hayatta birebir bulunan bir yer. Burası kimliği tanımlanamayan ve fakir olan kişilerin gömüldüğü bir alan. Bu yüzden de balkabağı halkı bu mezarlardaki iskeletleri çıkarıp hasat için daha fazla kişi topluyorlar. Bunun farkındalığıyla bizimkiler de buradan uzaklaşıyor. Üçüncü bölüm. Yolumuz bir okula düşüyor. Miss Langtry adında bir öğretmen Jimmy Brown adında onu bırakan sevgilisinden bahsediyor. Miss Langtry Jimmy Brown'a abayı yakmış. Tek düşündüğü o ve hayatı onsuz darmadağın olmuş halde. Bölümün geri kalan kısmında Jimmy Brown'un bir goril kostümü içinde sıkışıp kaldığını öğreniyoruz ve bu çifte kumruları kavuşturuyoruz. Dördüncü bölüm. Wirt ve Gregory ormanda denk geldikleri bir at arabasına yolcu olarak binmişler ve bu at arabası onları bir meyhanenin önüne bırakıyor. Daha doğrusu onları yanlışlıkla fırlatıyor. En başta meyhanenin kapısı açılmıyor. Kapının önünde bekçi bir köpek var. Köpek engelini atlatıyorlar ve içeri giriyorlar. Meyhanenin içinde herkesin bir uzmanlık alanı var. Masaların üstünde de üst üste yığınlar dolusu tabaklar var. Umarım bu detaylara hala dikkat ediyorsunuzdur. Bu noktada meyhanenin içindeki kadınlardan biri şunu diyor.
He who carries the dark lantern must be the beast.
What? No, the woodsman's a good guy.
Demek ki bütün yağların önemi yaratığı beslemesiymiş. Fakat oduncu iyi bir insan. Bunu nasıl yapabilir ki? Bunu öğrenmek için çok da beklemiyoruz. Ormanın derinliklerinden Beatrice'in çığlıkları yükseliyor. Wirt hemen onu kurtarmak için meyhaneden çıkıp ormana dalıyor. Beatrice'i korkunç bir ağacın yanında baygın buluyor ve yanı başında da oduncu var. Bu sekansta oduncunun amacını az çok anlıyoruz. Gaz lambasının içinde kızının ruhu varmış ve bu gaz lambasını o ölmesin diye ebediyen beslemesi gerekiyormuş. O sırada canavarın kendisini görüyoruz. Manipüle etmek için birebir orada izliyor. Yaşanan olayları izlemesi, öğrenmesi ve ona göre aksiyon alması lazım. Fakat bizimkiler Beatrice'i alıp oradan uzaklaşmayı başarıyorlar. 5. bölüm. Bizimkiler Quincy Endicott adında aşırı zengin bir adamın malikanesine gidiyorlar. Beatrice özellikle burayı seçiyor. Çünkü geçmeleri gereken bir nehir var. Nehiri geçmenin tek yolu da iki altın karşılığında tekneye binmek. Bu yüzden bu yaşlı zengin adamı ikna etmeleri lazım. Fakat bu adam kafayı yemiş. Malikanesini alabilmek adına çok çalışmış. Para için hayatını ortaya koymuş. Paradan daha önemli hiçbir şeyi yok. Fakat ne kadar fazla parası olsa da bir türlü mutlu olamamış. Para her şey değilmiş ama yine de şanslı adam. Wirt ve Gregory malikanede yaşayan bir kadın buluyorlar. Bu kadın adam gibi varlıklı. Öyle varlıklı ki ikisi de aynı malikanede yaşıyorlar ve asla birbirleriyle karşılaşmıyorlar. O kadar büyük bir malikane. Komik kısmı hep birbirlerini ucu ucuna gördükleri için birbirlerini hayalet sanmışlar. Böylelikle Endicott mutluluğu buluyor. Tabi böyle bir mutluluk karşısında Endicott Gregory'e iki altın veriyor.
Bizim saf çocuk da bu iki altını dilek kuyusuna fırlatıveriyor. Böylelikle paralar kayboluyor. 6. bölüm. Bizimkiler tekneye izinsiz bir şekilde binmişler. Fakat polis bunları fark ettikten sonra ortayı bayağı dalavereye veriyorlar. Günün sonunda da kılık değiştirerek orkestrada çalıyorlar ki kimse onları fark etmesin. Bir noktada tekne duruyor ve çamurda yüzmeye çalışan kurbağaları görüyoruz. Bu da önemli bir detay. Geceyi orada geçiriyorlar fakat uyandıklarında Beatrice'in onlardan uzaklaştığını görüyorlar. Onu takip ediyorlar ve karşılarına makası olan bir cadı çıkıyor. Bu cadı insanları yağ damlatan ağaçlara çeviren ve yaratıkla anlaşma yapan bir cadı. Beatrice aslında bizimkilere ihanet etmek için buraya getirmiş. Bu cadı ailesini ağaca çevirmiş ve geri dönmeleri için bazı kurbanlar vermesi gerekiyormuş. Sihirli makasıyla beraber tüm bunları yapabilirmiş. Fakat Beatrice yaptığı zalim davranışı anladıktan sonra Wirt ve Greg'in kaçmasını sağlamak için elinden geleni yapıyor. Fakat bizimkiler çoktan uzaklaşıp gittikleri için Beatrice ile olan yolları ayrılıyor. 7. bölüm. Bu bölüm boyunca sadece yağmur yağıyor. Yağmurdan korunmak için bir ev bulmaları lazım ve buluyorlar. Burada Lorna adında genç bir kadın ve teyzesi Auntie Whispers yaşıyor. Fakat teyzesi gerçekten çok garip. Bizimkiler başlarına bir şey geleceğinden birebir eminler. Çünkü kendisi korkunç görünüyor. Fakat işler daha farklı çıkıyor. Başından beri korkmaları gereken kişi Lorna'ymış. Kendisi korkunç bir canavarmış ve teyzesi onu bundan alıkoyuyormuş. Fakat bu büyülü olaylara karşı Gregory'nin bir fikri olduğundan dolayı bu kötü ruhu def etmeyi başarıyorlar. 8. bölüm. Wirt ve Gregory portatif tuvaletlerden bir tanesini tekneleri yapmışlar ve nehirde yol alıyorlar. Balık tutan garip bir balıkla karşılaşıyorlar. Yine de yollarına devam ediyorlar. Bir ağacın altında kestirmek için yapraklarla üstlerini örtüyorlar. Bu noktada iki kardeş de uyuyakalıyor. Gregory'nin nasıl bir hayal gücü olduğunu ve etrafta neleri nasıl hayal ettiğini görüyoruz. Onun perspektifinden yaşıyoruz. Fakat Wirt yavaş yavaş uzayan dalların onu sardığını hissetmeden uyumaya devam ediyor. Açık hedef. Canavar onu gözüne kestirmiş ve yavaş yavaş onu kendi bünyesine çekiyor. Bu bölümde Gregory'nin hayal dünyasından başka pek bir şey olmuyor. Fakat Wirt'ü terk etmesi için rüyasındaki bir kadın onu ikna ediyor. Ve büyük ihtimal rüyasına giren melek görünümlü bu kişi canavarın ta kendisi. Herkesi manipüle ettiği gibi onları da manipüle ediyor. Çok geçmeden Wirt uyanıyor, kardeşinin gittiğini anlıyor ve dallardan arınıp koşmaya başlıyor. Kardeşini arıyor. Fakat yanlış yere basıp suya düştüğünde onu kurtaran bizim kuş oluyor. 9. bölüm. Bu bölüm ormanda kaybolmadan önce neler yaptıklarına dair bir bölüm. Cadılar Bayramı ve herkes bir başkası gibi giyiniyor. Etrafta hırsız gibi giyinen çocuklar var. Arı kostümü giyen kızlar var. Bu bölümde Cadılar Bayramı'na uygun ne olur diyorlar, mezarlığa gidiyorlar. Hatta mezarlıkta saklandıkları ve diğer arkadaşlarını izledikleri bir mezar taşına bakarsak tanıdık bir yazı görüyoruz. Quincy Endicott. Onun mezar taşı var. Peki biz bu adamla daha sonrasında tanışırken nasıl daha öncesinde ölmüş olabiliyor? Evet, bir şeyler rayına oturmaya başladı. Ardından polisler beliriyor ve bizim kardeşler kaçmaya başlıyor. Mezarın taş duvarından öbür tarafa atlıyorlar. Orada bütün seri boyunca adını sanını söylemediğim bu kurbağayla tanışıyorlar. Çünkü Gregory bu kurbağaya her bölüm farklı bir isim veriyor. Kurbağa da onlarla beraber gelmek zorunda olduğu için sadece kuyruk oluyor. Fakat son anda gelen treni fark ettikleri için trenden kaçmak için yandaki gölete atlıyorlar. Ve bölüm burada bitiyor. Son bölüm karların olduğu bir ormanda geçiyor. Canavar en çok burada karşımıza çıkıyor. Oduncuyu nasıl manipüle ettiğini birebir orada görüyoruz. Kızının ruhunu oraya koyan canavarmış ve oduncuyu ikna etmesi gerekiyor ki kendi ruhunu besleyebilsin. Başkalarının acı çeken ruhlarından beslenebilsin. Daha doğrusu ta en başından beri oduncunun beslediği fenerin içindeki ruh kendi kızının ruhu bile değilmiş. Canavarın ruhuymuş.
Perhaps we better make a deal. I can put his spirit in the lantern. He will live on inside.
It's almost like your soul is in this lantern.
Don't! Don't! She was never in the lantern, was she, Beast? No! What's that?
Canavar ortadan kalkıyor ve kardeşler en son düştükleri suyun içerisinde uyanıyorlar. Peki bütün olay tamamen suyun içerisinde mi geçti? Neden böyleydi? Belki de arafta kaldılar, belki de cehennemi ziyaret ettiler. Çünkü ölümün kıyısındaydılar, boğuluyorlardı. Aslında bu ormanda kaybolmadılar. Bu ormana hiç gitmediler. En azından fiziksel olarak ruhları buradaydı. Böylelikle Dante'nin cehennemine geliyoruz. Peki bu dizide olan her şeyin planlı bir şekilde Dante'nin cehennemi ilahi komedyaya bir gönderme olduğunu biliyor muydunuz? Büyük ihtimal bilmiyordunuz. Eğer bir süredir beni izliyorsanız Dante'nin cehennemine ne kadar aşina olduğumu bilirsiniz. Ultra Kill kanla çalışan bir robotun cehennemin katmanlarında inerek bütün cehennemi temizlemesiyle alakalıydı ve tamamen Dante'nin ilahi komedyasıyla alakalıydı. Ve bu dizi birebir Dante'nin ilahi komedyası üzerine kurulu. Dante'nin Cehennemi yani ilahi komedya 1300'lerin başında yazılan bir kitap. Dante Alighieri tarafından yazılıyor. Dante'nin ölümün ötesindeki dünyayı bir uçtan uca dolaşarak spiritüel yolculuğunu anlatmasını konu alıyor. Dizi totalde 10 bölüm. Dante'nin ilahi komedyasında cehennemin 9 katmanı var. Bir tane de girişi var. Girişle beraber totalde 10 katman eder. Aslında Wirt ve Gregory cehennemin farklı katmanlarında seyahat ediyorlar. Cehennemin farklı katmanlarına özel olayları yaşıyorlar. Ve dizi bunları o kadar ince bir şekilde işlemiş ki fark etmiyorsunuz bile. Wirt direkt olarak Dante'nin ta kendisi. Virgil Gregory oluyor ve Virgil Aynı şekilde Gregory'nin davranışlarına sahip. Onu cehennemin daha derinliklerine gitmesi için hep ikna ediyor. Beatrice normalde Dante'nin ölmüş sevgilisi. Fakat cehennemde ona yol gösteriyor. Böylelikle iki Beatrice de birbirine benziyor. Son olarak canavar da şeytanın ta kendisi. Bu yüzden canavar öldükten sonra iki kardeş buradan kaçıp evlerine dönebiliyorlar. Ve bu katmanlar arasında aşağı indikçe daha da şiddeti artıyor. İlk katman belirsizlik. Cehennemin bu katmanında hiçbir işkence yolu yok. Dante'ye göre bu katmanda vaftiz edilmemiş bebekler ve Hristiyan olmayan erdemli ruhlar yaşıyormuş. Ve bu ruhların yaptığı tek şey beklemek. Bu ruhlar sadece arınmayı bekliyor. Günahlarından kurtulmayı bekliyor. Aynı dizinin başında Balkabağı halkının hasadı beklemesi gibi. Ve bu belirsizlik katmanında onları gözeten bir kişi var. O da Kral Minos. Kendisi lanetlenip buraya düşenlerin yargıcı. Kral Minos kocaman devasa bir canlı ve cehenneme giren her bir ruhu teker teker yargılamak onun görevi. Düzeni o sağlıyor. Hayatta yaptıkları kötülüklere göre katman katman onları sıralayan kişi Kral Minos. Ve buna karar verme şekli etrafındaki yılanların dönmesine göre. Bir kere dönerse birinci katmana giderlerken altı kere dönerse altıncı katmana gidiyorlar. Ve bu karaktere birebir benzeyen kişi kimdi? Enoch. Balkabaklarından çok daha büyük ve yılan gibi kolları olan Enoch. Kendisi kasabanın da başkanı. Yani belirsizlik katmanının başkanı. Karakterlerimiz dizinin başında balkabaklarını ezerek hiçbir fikirleri olmadan etrafta dolaşıyorlardı. Ve Kral Minos gibi Enoch da onları cezalandırma görevini üstlendi. Onlara mezar kazma görevi verdi. Bu yüzden de sembolik olarak dizide yılanları andıran bir gövde yapısına sahip. Hatta yılansı tıslamasını dizide de duyabiliyorsunuz. Fakat bu sadece ilk katman. Daha başlangıçtı. Daha cehennemin daha derinine ineceğiz. Diziye göre ise bilinmeyenin içine doğru gidiyoruz. İkinci katmanımız şehvet. Burada şehvetten zayıf düşen ruhlar aralıksız dinlenmeden şiddetli rüzgarlara maruz kalıyorlar. Öğretmenin Jimmy Brown'a ne kadar aşık olduğunu, onu nasıl arzuladığını zaten bölüm boyunca görmüştük. Aşkına yenik düşüyordu. Cehennemin bu katmanında rüzgarları, fırtınaları görmedik. Fakat dikkatli dinlerseniz rüzgar seslerini arka planda duyabilirsiniz.
Excuse me? Please take your seat, children.
Bu sıradan bir aşk olayı değil bu arada. Aşkından yenik düşmek, iradesini koruyamamak olay. Üçüncü katmanımız oburluk. Burada kendi sağlıklarını hiçbir şekilde gözetmeyen, yiyip içen kişiler bulunuyor. Yağmurun altında sadece çürümeye bırakılmışlar. Cerberus adındaki üç başlı köpekse başlarında duruyor ve onları denetliyor. Meyhane bölümünü hatırlarsınız. Sürekli yağan bir yağmur vardı ve boş tabaklar vardı. Ve en başta kapıyı kolayca açamıyorlardı. Çünkü köpek vardı. Oranın bekçisi Cerberus. Böylelikle üçüncü katmanda olduğumuzu da sembolik olarak anlatmış oldular.
Cehennemin dördüncü katmanı açgözlülük. Burada açgözlü insanlar asla elde edemeyecekleri zenginlikleri almaya çalışırlar. Elde edemezler, mutlu olamazlar. Quincy Endicott da bunun bir sembolü. Kendisi bütün mal varlıklarına sahip, kocaman bir malikanesi var. Deliler gibi yemeği var. Hayatta elde edemediği hiçbir şey yok. Aslında var. Mutlu değil. Asla da mutlu olamıyor. Tabii ana karakterlerimiz her katmana etki ettiğinden dolayı dizide bu gidişat biraz değişiyor. Fakat hatırlarsınız ki ana karakterlerimiz iki altın parayı nehirden geçebilmek, tekneyi kullanabilmek için buradan alıyorlar. Bu da bizi diğer bir katmana yolluyor. Beşinci katmanımız öfke. Burada öfkesine yenik düşen insanlar yargılanıyor. Burası bildiğimiz çamurlu bir bataklık. İnsanlar bu bataklıktan çıkabilmek için birbirleriyle kavga ediyorlar, birbirlerini parçalıyorlar ama asla amaçlarına ulaşamıyorlar. Kurbağaların çamurda yüzmeye çalışması, batmaları da tamamen buna bir gönderme. Özellikle de Styx'in nehrini, bu çamurlu nehri geçmek istiyorsanız Plagueis adı verilen kayıkçıya iki altın para vermeniz lazım. Tıpkı dizideki gibi. Altıncı katmanımız sapkınlık. Bu katmanda Tanrı'nın ve ruhun varlığını inkar edenler, putlara tapanlar, şeytana tapanlar sonsuza dek alevlerin içerisinde yanmayla cezalandırılıyorlar. Bunlardan bir tanesini örnek verecek olursak cadılık. 7. bölümde yağmurdan sığınmak için bir eve girdiklerini biliyoruz ve kara büyünün ruhunu bozduğu bir cadıyla savaştıklarına da şahit oluyoruz. Bu bölümde arka plana baktığınızda ayinler için bolca mum stoklanmış duruyor ve Over the Garden Wall evreninde diğer canlıları kötüleştiren, onları ahlaksızlaştıran, bozan bir şey varsa da siyah kaplumbağalar. En başta köpeğin bu kaplumbağalardan birini yuttuğunu ve ne kadar da korkunç bir yaratığa dönüştüğünü hatırlarsınız. Ve bu evde bir sepet dolusu bu kaplumbağalardan bulunuyor. Kara büyü için kullanılan o kaplumbağalar. 7. katman: şiddet. Bu katmanda şiddet 3'e ayrılıyor. Başkasına yönelik şiddet, kendine yönelik şiddet ve Tanrı'ya yönelik şiddet. Başkalarına şiddet uygulayanlar karşı tarafın kanlarında kaynayarak acı çekiyorlarken, kendine zarar verenler, kendi hayatını sonlandıranlarsa onlara özel bir ormanın parçası oluyorlar. Budanmış ağaçlara dönüşüyorlar ve sonsuz acı çekiyorlar. Tanrı'ya şiddet uygulayanlarsa bambaşka kum fırtınalarının olduğu korkunç bir diyarda başıboş geziniyorlar. Bu noktada kaynayan kan havuzundan çıkmaya çalışanlar mızraklarla, oklarla şişleniyorlar. Böylelikle asla kaynayan kandan çıkamasınlar. Şişleme olayını da dizide balık tutan balık yapıyor. Sudan çıkmaya izin vermiyor. Ya da kendine şiddet uygulayanların ağaca dönüşmesi. Dante'nin cehenneminde bu ağaçların içerisinden yağ elde edilebiliyor. Ve dizide bu ağaçlardan birçok yerde görüyoruz. Kaybolmuş ruhlar sadece yağ barındırıyorlar. Oduncuysa bunların hepsini teker teker toplamak zorunda. Kızını kurtarmak zorunda. Peki ağaca dönüşenler kimler? Umutlarını kaybeden kişiler. Hayatlarını, canlarını alan kişiler. Bert bu yüzden umutsuzluğa kapılıyor. Bu yüzden ağaç dalları onu sarmalamaya başlıyor. Ağaca dönüşmeye başlıyor. Fakat kardeşini bulma umuduyla tekrardan yola koyulduğunda Bunu aşabiliyor. Ki Gregory'nin hayal dünyasında şiddet unsurlarını da öyle bir görüyoruz ki evet, bu katman şiddeti gayet onaylıyor. 8. katman, sahtekarlık. Cadılar Bayramı'nda giyinen ve başkalarının kimliğine bürünen her kişi aslında burada sahtekarlık yapmış sayılıyor ve bu da cehennemin 7. katmanına gönderme. Cehennemin 9. çemberi, ihanet. Normalde cehennem sıcak olur, alevlerde yanarsınız denilse de 9. çember, en kötü olan çember, tamamen buzullarla dolu. O yüzden donmuş bir ormana gidiyoruz. O yüzden kar fırtınası var. Çünkü şeytan ruhları dondurarak onlardan o şekilde besleniyor ve günün sonunda Fener'e kardeşinin ruhunu koyma anlaşmasını sunuyor ki şeytan. 9. katmana özgü bir davranış olsun. Kardeşine ihanet etsin. Fakat hiçbir olay tam olarak şeytanın istediği gibi işlemiyor. Evet, oduncunun aslında en başta bu ev benim değil, bu değirmen benim değil dediğinde detaylara baktığımızda Beatrice'in evi olduğunu, ailesiyle orada yaşadığını ve sonra kuşlara çevrildiğini, normalde insanlar olduğunu vesaire de öğreniyoruz. Birçok detay var fakat bunlar tamamen sembolizmin dışında olduğu için onları koymadım. Ama yine de izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Açıkçası en sevdiğim animasyonlardan birine bu şekilde yakışır bir video yapmak istedim. Günün sonunda da sanırım değdi. Umarım değmiştir. Eğer haftaya pazar 17.00'da yepyeni bir video gelecek ama ne yapacağımı bilmiyorum. Toplulukta size sundum. Oradan istediğinizi, görmek istediğiniz hikayeye basarsanız ben de bu şekilde ne yapabileceğim hakkında fikir sahibi olurum. O zaman öbür videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.